Deve sidiği içilmeyle ilgili bir uydurma var. Çünkü birçok kimse deve sidiği sağlığa yararlıdır diyor. Buyurun, ben de burada bir deve sidiği de getirdim. Al, onu da masaya koyuyorum. Çünkü bu dinin bir parçası, onun savunduğu dinin bir parçası.
Çöldeki sürüngen senin şekerine şifa idi. Tamam. Devenin idrarı senin enfeksiyonuna şifa idi. Millet ne yapıyor? Şark. Bir köpek balığının kıkırdağını yiyor eklemlerine iyi gelsin diye. Onu yiyor ama. O ne haram mı helal mi diyor sormuyor. İşte buradan ne anlaşılıyor? Ecnebi yapınca sen diyorsun ne güzel yaptı. İşte olay bu. Oradaki esasında metafor önemli. Biz hadisi bilime uydurmaya çalışıyoruz. Aslında bilim hadise uyduruluyor. Buna gerek yok ki.
Ya bir de şimdi ben zaten bunu söylediğimde olay şuydu aslında.
Ortalıkta bir realite var. Yani
Yani aslında peygamberin, benim aslında orada söylediğimde birçok kimse gözden kaçırdı. O benim deve idra ile ilgili meşhur programa bakarlarsa görecekler. O dönemin tıbbında böyle bir ben evet getirdim.
abi o deve CD getirdin, hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorum.
Evet, o
O
Ben şunu da
unutulmaz bir.
benim küçüklük travmamdır o. <laughs> Çünkü ben küçüktüm o zaman Caner abi. Sen böyle televizyonda deve CD ile bir çıktın. Ya dedim ama bir şey söyledin bana. Ben o gün bugündür deve CD'ni yemiş içmişimdir. Bak sen bana bir şey... Yani bana Hazreti Muhammed bana ne öğretti biliyor musun?
işe yaramış hocam deve idrarı.
Devede eğer o olmasaydı ben devedeki kamelit antikoru bilemeyecektim. Haberim bile yoktu. Şu anda internete yazın. Dünyada deve ve alpaka çiftlikleri kullanılıyor gelecek salgınlar için. Ya bize bir şey öğretti ya. Haberim yoktu benim. İyi ki varsın. İyi ki de o hadis var. İyi ki de onu salladınız. Yani ya, abi bu nimet bu ya.
Şimdi ben söylediğim gibi hadis, hocam şimdi orada aslında tabii programda akılda kalması için yaptığımız bir anlatım tekniğiydi o.
Her şey bir harika bir şey bu. Ya iyi. Olsun, olsun, olsun.